Keşfetmenin sınır tanımadığı bir eğitim dünyası. Başarı sadece akademik değil, doğayla iç içe, dengeli ve mutlu bir yaşam anlayışıyla gelir. Geleceği inşa eden zihinler için robotik kodlama. Gelecek hamleleri için satranç. Yaratıcılığı özgürleştiren sahneler için drama. Futbol, basketbol, voleybol, tenisle hız ve denge, okçulukla hedefe odaklanmayı ve kararlılığı öğreniyoruz. Müzik, resim, atlı sporlar. Doğayı keşfederek sürdürülebilir bir geleceği inşa ettiğimiz Ekoloji Atölyesi. Doğa Koleji, anaokulundan üniversiteye uzanan eğitim yolculuğunda her öğrencinin yanında. Çünkü başarı doğamızda var.